Merhaba, iyi günler. 11 Aralık 2023. Harika bir gün. Artık hava sıcağa döndü. İklim elverişli, çıntarların zamanı geldi. Bu şekilde devam ederse bu hafta dağlardan toplayabiliriz. Balıkesir ve Çanakkale tarafından geliyor. Kilosu 200 lira civarında satılıyor. Dün vardı. Bizim çıntarlara benzemediği için almadım yani. Bizim çıntarlarımız kırmızı yeşil ve harika tadı var. Bunlar biraz beyaz tonlu. Şimdi tarih dersimize devam ediyoruz. Artık olaylar biraz değişiyor. 17 Haziran 1919. Yunan'a Malkoç'ta baskın yapıldı. Büyük Menderes bölgesinde Yörük Ali Efe kuvvetleri düşmana ilk darbeyi indirdi. 3 demiryolu köprüsü havaya uçuruldu. Bu haberler beni çok etkilediği için biraz yavaş yavaş okumak istiyorum. Malkoç baskınını idare eden ve düşmana darbe indiren Yörük Ali Efe ile arkadaşları birinci sırada. Soldan sağa. Karapınarlı Durmuş Ali, Ödemişli Mestan Efe, Yörük Ali, Torbalılı Arap Abdullah, Bozdağ Kaymakamı Mustafa Bey. İkinci sırada soldan sağa Erbeylili Abdullah Efe, Dramalı Abdurrahman, İzmir'de teslim olmayıp Kuvayi Milliye'ye iltihak eden 17. Kolordu Teğmeni. Tireli Hasan Hüseyin, Han sahibi Hasan Ağa, Ödemişli Durmuş Ali, Talaşmanlı İsmail, Giritli Caferaki, Muğlalı İsmail Efe, Aydınlı Abdullah Efe. Yörük Ali kimdir? Yörük Ali'nin torunu Ortaca'da kaymakamdı. Sonra da vali olarak kendisiyle konuşmuştum. Kaymakamlığı sırasında sonra da vali olarak tayin oldu. Değerli bir valimiz, değerli bir kaymakamımız. Yörük Ali kimdir? Yunan istilasına karşı mücadeleye atılan ve Malkoç'ta düşmana ağır darbe indiren Yörük Ali 23 yaşında bir zeybektir. Şimdi Yunanlılar Bergama hezimetinin intikamını Menemen'in silahsız halkından aldılar. Kaymakam ve memurlar şehit edildi.
Üçüncü nevi yeni ekmek çıkarılıyor. İAŞ Müdürlüğü'nden bildirildiğine göre bu ayın 21. Cumartesi günden itibaren %25'i arpa unundan mürekkep üçüncü nevi ekmek çıkartılacaktır. Bu arpa karışık ekmeğin kilosu 12 kuruştan satılacaktır. Şimdi bunu daha sakin zamanda devam edelim. Hatta bazı arkadaşlarla bir açık oturum gibi, sohbet gibi öyle bir saatlik program yapabilirim. Şimdi şekere geldik. Şeker. Şeker benim çocukluğumda bu kadar önemli değildi. Şeker vardı, pekmez vardı, bal vardı. 3. Şimdi şeker hastalığı var. Evet. Şeker genellikle kamıştan oluyor başka ülkelerde. Bizde pancardan oluyor. Bir de yapma, çakma şeker oluyor. Bu da şeker otu. Seferihisar Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Biraz okuyayım. Ben de bilgi sahibi oldum. Çünkü daha önce bilmiyordum. Sizlerin de bilgi sahibi olmanızı rica ederim. Şeker otu, şeker bitkisi. Diyabet hastaları için önerilen şekerin yerini alan doğal bir tatlandırıcıdır. Şeker otu yapay tatlandırıcıların kullanıldığı diyetlerde yapay tatlandırıcıların yerine kullanabilmektedir. 300 C üzerine kadar ısıya dayanabilmektedir. Bu nedenle reçel, tatlı gibi tüm şeker ihtiyaçlarının olduğu gıdalarda rahatlıkla kullanılabilmektedir. Bilinen herhangi bir yan etkisi yoktur. Şeker otu dişlere zarar vermemektedir. İlaç sanayinde otizm, diyabet, obezite hastalarının kullandığı ilaçlarda doğal tatlandırıcı olarak kullanılmaktadır. Stevia'nın tohumları çok küçüktür. Bu nedenle tohumdan fide yetiştirmek çok zor ve tecrübe isteyen bir iştir. Genellikle Ağustos-Eylül aylarında açan beyaz renkli çiçekler özenle korunarak dış şartlardan zarar görmesi önlenir. Çiçek açımından 10-15 gün sonra tohum keseleri oluşur ve çiçekler kurumaya başlar. Tohum kesesinin içerisinde ortalama 4-6 adet tohum oluşur. Olgun tohumlar koyu kahverengi, koyu gri veya siyah renkli olurlar. Yeşil renkli tohumlar tam olgunlaşmamış olduğundan çimlenme oranı ya düşük olur ya da hiç çimlenmez. Kuruyan tohumları taşıyan dallar kesilip bir süre daha kurumaları beklenir ve tohumları keselerden hafifçe çırpılarak bir örtü üzerine düşmesi sağlanır. Stevia, Paraguay ve Brezilya'da yüzyıllardır yetiştirilen ve kullanılan bir bitkidir. Stevia özütü kan şekerini arttırmadığı gibi düzenleyici özelliğe sahiptir. Stevia bitkisinin kalorisi de yoktur. Kilo almaya neden olmaz. Stevia içerisinde bulunan stevanis maddesi normal şekerin 250-300 katı kadar tat verici özelliğe sahiptir.
Beyaz şeker gibi zararlı olmayan, hatta pek çok hastalığa faydalı olan doğal bir şeker bitkisidir. Diyabet ve yüksek tansiyon hastalarına iyi gelen stevia bitkisi otizm, obezite ile mücadele için de oldukça etkili bir bitkidir. Çay, kahve gibi yiyecekleri tatlandırmak veya tatlı yapmak için kullanılmaktadır. Stevia fiyat olarak normal şekere göre daha hesaplı ve daha sağlıklıdır. Bunun adı Türkçe olarak şeker otu. Evet, biz buraya bilimsel olarak yazmışlar. Çok teşekkür ederiz. Can Yücel Tohum Merkezi'ni kurdular. Değerli Seferihisar Belediye Başkanı'na, önceki belediye başkanımız Sayın Tunç Soyer'e, Seferihisar halkı adına teşekkür ederiz. Seferihisar bir adım önde. Evet. Şimdi burada bir kitap. Bu kitapta harika emek verilmiş. Değerli gazeteci, yazar arkadaşım Sevil Ege bunun ikincisini de çıkarmış. Bana da bunu imzaladı. Görünüyor değil mi? Evet. Burada tabii akrabalarım da var. Onları saygıyla anıyorum. Değerli yazar Sevil Ege'ye teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Şimdi şuraya bir not aldım. Beylerköyü, Benli Efe'nin. Evet. Bunu ben bu kitap elime geçmeden ve böyle bir kitabın varlığını bilmeden geçen hafta Kazım Dirik'ten dolayı bir anıda anlatmıştım. Burada şöyle geçiyor yani. Okuyayım. Adının kaynağı en net biçimde bilinen Seferihisar Mahallesi Yörük Diyarı Beyler'dir. Türklerin Anadolu'ya gelişi kadar eski kökene sahip olan Beylerköyü halkı kendilerine hala Beynerli demeye devam ediyor. Göçebe Karakeçili Yörüklerin üç kardeşin her birinin kendisine bir oba seçmesiyle başlar hikaye. Bugünkü Beyler Köyü'nün olduğu yere yerleşen kardeşin yüzünde pek çok beni olmasından dolayı bu yörükler Benliler olarak anılmaya başlar. Benli Efe. Yüzyıllar geçtikçe kelime önce Benlere sonra da Beylere dönüşür. Yakın tarihe kadar Beyler Köyü olarak kayıtlı olan bölgeye ziyarete gelen vali, burada ağalar beyler gördüm, her biri birbirinden kıymetli, bundan sonra da köyün adı Beyler olsun der ve öyle olur. O köy o dönemden sonra Beyler olarak adlandırılmaktadır. İşte bu valinin adı burada Kazım Dirik. Bunu da saygıyla anıyorum. Bir de kaplanla ilgili bir video yapmıştım. Bu aşağı yukarı 2 hafta önce bu köydeki 3 tane kaplanla ilgili isimler vermiştim. Evet, o videoda da bu köyün isimlerini tane tane anlatmıştım yani. Tabii ölenlere rahmetli. Şimdi bir ufak bilgi daha var. Onu paylaşayım.
Evet, şöyle diyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklaması. Bir haftada 55 saat ve daha fazla çalışanlar 35-40 saat arası çalışanlar oranla ömürlerinden 9 yıl alıp götürüyor. Kalp hastalıkları, felç, kanser ve solunum hastalıkları daha fazla artıyor. Şimdi bir sosyalist bir cumhuriyet vardı. Sosyalist. Evet, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği. İçindeki kapitalistlerle, dışındaki kapitalistlerle, evet, bu cumhuriyet yıkıldı, tarih oldu. Varşova Paktı da dağıldı. Onun karşısındaki kapitalist blok, Avrupa Ekonomik Topluluğu, Avrupa Topluluğu oldu sonra, Avrupa AET şekil değiştirdi. Birkaç devletle kurulmuştu. NATO devam ediyor. Ama Trump'ın NATO'dan çıkacağı söyleniyor. NATO'da artık ömrünü tamamlamış bir örgüttür. Dağıtılmasında sayısız fayda var. Evet, bunu bilenler bizim nesilde bilirler. Şimdi ben burada saygıyla andığım Bülent Ecevit'in başarıları var. Bunun toplantıların bazı geri planlarını da bana gelmişti. Ben rahmetli Bülent Ecevit geldikten sonra burada konuşulanları da duymuştum yani. Şimdi şöyle burada okumak istediğim küçük notlar var. O notları da okuyayım. İnsanlara tarafsız olarak bunu aktarayım. Aslında çok değerli bir kitap da biraz okuyayım ben. Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği rakamlar ve olgular. Sovyetler Birliği'nin yüz ölçümü 22,4 milyon kilometre karedir. Ülkeyi batıdan doğuya geçmek için yaklaşık 10.000 kilometre kat edilmelidir. Kuzeydeki ebedi don bölgelerinden güneydeki subtropiklere kadar yaklaşık olarak 5000 kilometredir. Meridyene paralel olarak uzanan eski Ural Dağları ülkeyi iki kısma ayırır. Bunlardan biri Avrupa'da, diğeri Asya'dadır. Sovyetler Birliği bir deniz devletidir. Atlantik ve Pasifik Okyanusu'nun Kuzey Buz Denizi'nin suları Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri kıyılarını yalar. Bu yalar lafına dikkat ettim. Yani. Biz bunu eskiden çok kullanırdık. Böyle. Dalgalar böyle yalar. Bu yalar lafını denizcilikte uzun yıllardır duymuyorum yani. Kara ve deniz sınırlarının uzunluğu 60 bin kilometreden fazladır. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'nin 12 devlete sınırı vardır. Şimdi bu coğrafi olarak anlatıyor. Şimdi yavaşça içeriye girelim.
İçeriden de tarımla ilgili bilgiler alalım. Konunun içine girelim. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği rakamlar ve olgular. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'ndeki tarım işletmeleri iki tiptir. Kooperatif, kolhoz ve devlet sovhoz işletmeleri. Ortalama olarak bir kolhoz yarısı sürülmüş 6.7 bin hektar kadar toprağa, 4.6 bin baştan fazla hayvana, 40 traktöre, 11 biçer döver ve 19 kamyona sahiptir. Kolhozların sayısı 26.7 bindir. Ortalama olarak bir solhozun üçte biri sürülmüş 18 bin hektar toprağa, 6.3 bin baş hayvana, 68 traktöre, 18 biçer dövere, 26 kamyona sahiptir. Solhozların sayısı 20.5 bindir. Tarımda 1.250 binden fazla yüksek ve orta öğrenim görmüş uzman çalışır. Kolhoz ve sovhozların sürülmüş toprakların %60'ından fazlası tarım için riskli bölgelerde. Aşırı derecede kuru ya da nemli bulunur. En önemli ürün tahıllardır. Ekili alanların hemen hemen yarısını buğday ekili alanlar oluşturur. Son 10 yılda tarım ürünü üretimi 1/4 oranında artmıştır. Evet. Kapitalist devletlere oranla tarımdaki planlı kalkınmayla öne geçiyor. Ama insan dokusu bir daha insan. Olay insanda bitiyor. İdeoloji o kadar fazla değil. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'nde 263 milyon kişi, yüzden fazla ulus ve halk topluluğu yaşar. Her gün 13 bin yeni yurttaş doğar. 7 binden fazla nikah kıyılır. Nüfusun %62'si kentlerde yaşar. 18 kentin nüfusu 1 milyondur. 100 çalışanından 39'u sanayide ve inşaatta, 21'i tarımda, 9'u ulaştırma ve haberleşmede, 8'i ticarette, toplumsal beslenmede, ikmal ve sürümde, 17'si eğitimde, sağlık korumada, bilim ve sanatta, ikisi devlet ve toplum örgütleri cihazında, 4'ü konut, belediye, kamu hizmetlerinde ve diğer alanlarda çalışır. Halk ekonomisi kesiminde çalışan 1000 kişiden 90'ı yüksek öğrenim, 690'ı orta öğrenim, tam ve tam olmayan bilgi sahibidir. Yüksek ve orta öğrenim yapmış çalışan kadınların sayısı erkeklerden biraz fazladır. Kadınlar hayatta erkeklerden fazla. Böyle bir sistem. Tabii. Sağlık korumada kadınlar %84, kültür ve eğitimde %70 oranını oluşturur.
Biraz buna yani beyinler elverişli değil yani. Yukarıdan kafalar elverişli değil. Titreme yapar elde. Bunu toplam sanayi üretimi hacmi bakımından Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Avrupa'da birinci, dünyada ikinci sırada bulunur. Çelik, pik, betonarme, konstrüksiyon, madensel gübre, dizelli ve elektrikli lokomotif, kok, yün dokuma, deri ayakkabı, şeker pancarı, hayvansal yağ üretimi bakımından Sovyetler Birliği, petrol ve kömür, demir, manganez ve krom cevheri üretiminde olduğu gibi lider durumdadır. Yaklaşık 60 elektrik santralinin kapasitesi 1 milyon kilowatt ve fazladır. Krasnoyarsk hidroelektrik santrali dünyanın en büyük santralidir. Sovyetler Birliği dünyadaki en büyük saat yılda 61 milyon adet ve fotoğraf makinesi 4 milyon üreticisidir. 25 yıl içinde 1951-1975 yıllık ortalama sanayi ürün artış temposu gelişmiş kapitalist ülkelerde %4,6 iken Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'nde %9,6'ya eşittir. Şimdi ne yapmış bakalım? Sovyetler Birliği halka matematik olarak, aritmetik olarak. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'nde 65'i üniversite olmak üzere 866 yüksekokul bulunur. Bu okullar uzman yetiştirirler. 430 ihtisas dalında çalışmalarına ara vermeden okuyan öğrenciler yılda 4 aya kadar 20-40 gün ücretli ek izin alırlar. Ne almış öğrenciler? Piş, piş, piş. Bak. 4 aya kadar 20-40 gün ücretli ek izin alırlar. Her yıl 117 milyon seyirci 673 profesyonel tiyatroya gider. Her akşam bizimkiler gider. Her akşam rüyada. Bu tiyatroda temsiller 45 dilde verilir. 45 dil. 39 film stüdyosu her yıl 240 kadar konulu ve 40 kadar da uzun metrajlı bilimsel popüler film çevirirler. Bizde diziden kaldıramıyor insanların millet. Oturdu böyle bir büyük mermer gibi kafaya. 4.4 milyar nüsha kitap. 4.4 milyar nüsha kitap. Yıla bak. 79. Dergi fonu bulunan 350 bin ücretsiz kütüphaneden 200 milyon kişi yararlanır. 200 milyon kişi kütüphaneye gidiyor. 236 yayın evi her yıl 1.9 milyar nüsha kadar tirajla 84 bin kitap çıkarır.
Şairler, yazarlar birbirini sevmiyor Türkiye'de. Kimse kimsenin kitabını okumuyor hasetlikten. 58 Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği halkının dilinde ve 9 yabancı dilde 8.000 gazete yayınlanır. 1400 devlet müzesini her yıl 140 milyon kişi ziyaret eder. Sovyetler Birliği'nde 5300 bilimsel kuruluş bulunur. En önemli araştırmaların genel yönetimi Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Bilimler Akademisi'ne aittir. Her birlik cumhuriyetinin Bilimler Akademisi vardır. Ülkede 1,3 milyon bilim işçisi vardır. Dünyadaki her 4 bilim adamından biri Sovyet yurttaşıdır. Evet. İşte bu yıkıldı. İşte bu. Evet. Burada değerli Başbakanımız ne yapıyor? Okuyayım. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği ve Türkiye arasındaki kültürel mübadele çok çeşitlidir. Türkiye Başbakanı Bülent Ecevit Moskova'da Çağdaş Türk Resim Sergisi'ni açıyor. Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun. Devlet başkanlarımız biraz resim sergisi açın. Fi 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 fi. Biraz resim sergisi açın. Biraz heykel sergisi açın. Yeter artık lütfen, lütfen. Bu kadar sanatçı. Bu kadar küstürdüğünüz insanlar kimse hakkını arayamıyor, kimse konuşamıyor. Kitap çıkarıyorsun, takdir yok. Resim yapıyorsun, takdir yok. Beste yapıyorsun, takdir yok. Şiir yazıyorsun, takdir yok. Heykelde takdir yok. Güzel sanatlarda takdir yok. Tiyatrolar kapanıyor. Belediyeler lütfen tiyatrolarda lütfen bilet alın. Dağıtın halka ücretsiz. Saygılar, hürmetler, hayırlı günler. Güzel bir gelecek bizi bekliyor. Güzel. Bir şeyin bitişi, bir şeyin doğuşudur. Yeni doğumlar. Saygılar, hürmetler. Teşekkür ederim.